Yalnızım dostlarım, yalnızım.
İkili ilişkilerde asla sevmediğiniz şey ne?
Yalan ya, kesinlikle yalan yani. Bir de şey hani böyle nasıl desem hani kısasa kısas birazcık hani sen beni beklettin ben de seni daha çok bekleteyim falan tarzında. Aynen, onları çok sevmiyorum. <laughs> Ya çift olarak hiçbir şey olmadı <laughs> pandemide. Arkadaş olarak hani ben üniversiteye yeni geçtim, o yüzden çok fazla yeni insanla tanıştım. Hani online'da olsa. İşte onlarla yavaş yavaş yüz yüze buluşmaya başladık şimdi.
Ben seni nereden buldum? Ben seni nereden aradım? O sesini duydum.
Peki ikili ilişkilerde asla tahammül edemediğin şey ne?
Ee, mesela yakın arkadaşları. Yani karşı cinsten yakın arkadaşları kıskanırım. Arkadaşlarım arasında en sevmediğim şey çok konuşması.
Lanet olsun sana, yazıklar olsun bana.
Peki ve başka bir soru soruyorum. İkili ilişkilerde en sevmediğiniz, en nefret ettiğiniz şey ne?
Yalan. Tabii gün boyu evde olduğun için durumlar otomatikmen iki kişi de birbirine sarmaya başlıyor. Kavga, gürültü, tartışma.
İlişki durumun hangi şarkı olurdu bir şarkı olsa?
Yarım kalanlar falan olurdu herhalde. <laughs> Sürekli bitiyor ya. Aile olarak kötü etkiledi çünkü sürekli evde kalmak zorunda kaldık. İlişkiyi de etkiledi, buluşmalar falan olmadı. Öyle. Arkadaşlık, onlarla görüştük. Çok vıcık vıcık olunması. Bir arkadaş gibi değil de hani o gözle bakılması.
Gökhan Türkmen'in bir tane şarkısı vardı aşkla ilgili. Aşk seni yazıyor. Ee, olumsuz etkiledi tabii ki de, evde dur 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 dur. Artık her şey boğdu, sıkıldık. Ee, o yüzden kötü etkiledi. Şehir değiştirmek bana çok iyi geldi mesela. Ee, yalan. Yalan asla tahammül edemem. Ve ikili ilişkilerde en çok önemli olan şeylerden birisi de güven. Güven olmadan olmaz.
İlişkiniz bir şarkı olsa hangi şarkı olurdu?
İbrahim Tatlıses'ten Nankör Kedi olurdu demek. Yani çok klasik ama yalan yani. Başka da yalan.
Bütün İstanbul biliyor. İlişkilerimi e, kötü yönde etkiledi. Kesinlikle kötü yönden. Görüşemiyorum yani genelde. Kıskançlık.
Mabel Matiz'in Valsi. Değersiz hissedilmek, hissettirmek. Pek etkilemedi yani.
Aynen.
Sıkıntı yok, sorun yok.
Neşet Ertaş yaraladı beni.
Evli mutlu çocuklu Demet Akalın. Aldatma, yalan söyleme. En başta yalan söyleme, aldatma demeyelim. Bence ilk zamanlarda etkiledi de şu anda hiçbir etkisi olduğunu düşünmüyorum.
İlişki durumun hangi şarkı olurdu bir şarkı olsa?
Athena yalan. Yalan. <laughs> Yani normal, etkilemedi fazla. Aynen.
Pilli Bebek Eylül akşamı olurdu. Yalan söylenmesi. Olumlu. Evet.
Mesafe daha iyi oluyor.
Çok sosyal bir insan değilim.
Eşarbını yan bağlama. Yok, ben tahmin ediyorum her şeyini ya. Pozitif yönde etkiledi ya.
Başka bir evrende. Aldatılmak veya yalan söylemek nefret ediyorum. Önceden arkadaşlarımla sürekli yan yanaydık ama artık buluşamıyoruz çok ara sıra.
Yani şimdi isyana, isyana girer de Ya Rabbi beni neden yarattın diyeyim.
Arkadaşlığımdan. Ben çalışıyordum normalde, benim için çok problem olmadı ama yine de e, yakınlarına sarılamıyorsun, öpemiyorsun. Biz birbirimizi sarılıp öpmeyi seven sıcak insanlarız. O yönden tabii ki biraz ağır oldu. E, yüzüne gülüp de arkandan e, o birine de başka şey söylüyorsa tabii ki, yani o birine şirin gözüküyorsa, hakkı yani doğru gördüğü e, şeyi savunmuyorsa e, o insanın canını sıkar. Onun haricinde bir şey pek beklemem yani.